Kadınüreticiden.com Toprak Anadan'ı sunar.
Genel izleyici için uygundur.
İyi hafta sonları herkese. Cem Seymen ben. Toprak Ana programını bu kez denizlerden açıyorum. En sevdiğim yerden, tutkuyla bağlı olduğum İstanbul Boğazı'ndan. Soğuk bir Aralık günü ama keyifli bir gün. Denizin ortasında birkaç saat geçirdik. Biraz üşüdüğüm için belki biraz konuşmakta zorlanabilirim ama yanımda harika bir insan var. Necla abla var. Necla abla buraların balıkçısı. Yani hani bir Türkan Şoray'ın bir filmi vardı, hatırlar mısın Necla abla? Balıkçı Azize.
Onu biz seyrediyorduk babamla ağ yaparken seyrediyorduk.
Kara Gözlüm'dü. Kara Gözlüm'dü ismi.
Evet, İskele balık.
O filmi ben çok severim. Ben istiyorum ki İstanbul Boğazı keşke aslında endüstriyel balıkçılığa kapansa. Yani denize o kadar radarlarla, büyük teknoloji aletleriyle donanmış tekneler var ki balıkların kaçabilecekleri, yaşayabilecekleri bir alan yok. Üreyebilecekleri bir alan da yok. Biz önümüzdeki gelecek nesillerden, onların hakkı olan balıklardan çalıyoruz. Onun için bugün Necla ablayla biraz konuşmak istedim. Onu Türkiye'nin balıkçı ablası olarak hem bir tanıyalım, hem balıkçılığa dokunuşunu, kadın eliyle dokunuşunu, insan ve merhamet eliyle dokunuşunu ve aslında balıkçılığın nasıl olması gerektiğini biraz sohbet ederek keşfedelim istedim. Biraz önce bizim maalesef eskiden balıkçılar birbirlerine çok şeymiş, kibarmış. Bizim ağları deldi geçti, kesti geçti ipi ve bulmayı başardınız ama ağı.
Saygılı. Evet. <laughs> Maalesef göründüğümüz
Nasıl Necla ablacığım, nasıl başardın bu kadar?
malya attı.
Benim diyen balıkçı başaramaz. Helal olsun sana.
İşte o babadan kalma bir yetenek. Ağ zaten atarken nişan diyoruz, nişan alıyoruz. Her zaman bu tarz şeyler olabileceğini düşünerek. Ondan sonra tahmini göz kararıyla şu malya var demir. Onu boylama yapıp ip bağlayıp attım, yakaladım. Siz de gördünüz.
Erkekler dünyasında harika bir iş çıkarıyorsun bence. Yani eminim sadece kadınlar değil erkekler de seni kıskanıyordur. Balıkçılık tutkusu çocuk yaşlardan babadan mı kalan bir tutku?
Evet, dedem de balıkçıydı. Biz de 4, hatta torunlarım 5. kuşak. Hep öğrete öğrete. Ben torunlarımla birlikte de çıkıyorum. Benim annem de 1960 yılında ilk kadın balıkçıydı. O zamanlar kadın balıkçı hiç yoktu. Ben onlarla balığa gide gide hatırlamıyorum bile. Annem beni sırtına bağlarmış, balığa getirirmiş.
Hatırladığım kadarıyla 5 yaş itibariyle yani ben yengeç ayıklayabiliyordum, balıkları ayıklayabiliyordum. Ama babam baba koruyuculuğuyla hani trakonya, iskorpit balıklarını bana elletmezdi. Uzuv kaybına bile sebep olur vurunca ağrı yapar diye. Diğer her türlü şeyi ağ çekmeye, atma ama yine de böyle hani babam atıyordu, ona yardımcı gibi öğrendim. Daha sonra evlendim. Evlendikten sonra 5 yıl Almanya'ya gittim. Dönüşte kayınpederim de balıkçıydı. Onun ortağı vefat etti. Vefat edince ben ortada kaldım. Kimle balığa gideceğim diye üzüntü yaptı. Ben de kendisine gelebileceğimi söyledim. Olmaz kızım dedi, bu çocuk oyuncağı değil. Herkesin harcı değil balıkçılık diye.
Niye, kimin harcıymış mesela balıkçılık?
Beni almadı yani çocuk.
Mesela ben şunu da anlamıyorum. Bazı meslekleri kadın ve erkek mesleği diye ayırıyorlar. Biz kadın gördüğümüz zaman çok şaşırıyoruz ya. Güç kuvvet istiyorsa güç de var, kuvvet de var. Akıl ve zeka istiyorsa sende akıl da var, zeka da var. Bir de biraz önce gördük ki yani size onu söyleyeyim. Ağımızı kaybettiğimizde eskiden çok nazik, kibar, birbirine saygılı balıkçılar. Şimdi öyle bir şey yok ki. Paraya endekslenmiş hepsi, umrunda değil. Tanıyor Necla ablayı, biçti geçti. Kaybettik ağı ve onu bulmak için bir strateji geliştirdi. Bu akıl zeka işidir aslında. O ağın nerede olabileceğini tahmin etti. Döndük, geldik. Aşağı yukarı 1-1,5 saat kaybettik ama sonuçta yine de çabuk bulduk, evet.
Ve çabuk bulduk, çabuk bulduk. O kadar sürmedi.
Ama bu da bir strateji işi. Biraz önce bir şey söyledin. Ne dedin? Denizin altı bilinmeyenler mekanı dedin, değil mi?
Evet, evet, evet. Her an çuval takılabilir, hayalet ağ olabilir, takılabilir. Çekene kadar bilmiyorsunuz benim ağımı mı yakaladım diye. Şimdi balıkçılık hakikaten çok zorlu bir zanaat. Kayınpederim söylemekte haklı. Her baba yiğitin işi değil gerçekten. Hani küçümsediğinden değil.
Kesinlikle değil. Hayır bak ben bile yani biraz önce <laughs> benden bütün ekip <laughs> yani gırgır geçti ama şimdi yoruldum. Yani üşüdüm.
Evet, evet.
Alışık değilim. Saatlerimi burada geçirdim. Küçücük dar bir alan, dar alanda hareket etmek çok zor. Bir de boğazın sert rüzgarını yiyorsun. Kan şekerim de düştü. Arada acıktım da o iyot kokusu başka bir şeye dönüştürüyor. Sanki iki kameramanım da benim dünyanın en ince, en zarif insanlarıymış gibi biz acıkmadık vallahi deyip bir de suçu bana attılar. Bu kadar çok balık türünün evinin olduğu yerde türler bitti. Nasıl oldu bu?
Maalesef 90 yılına kadar biz balığa zevkle, mutlulukla çıkardık. Ağlarımız balık dolardı. Şu istavritleri, tekirleri kedilere atardık. Kediler rıhtımda bekler. Babam zaten meşhur kedici, köpekçi. Köpekler balığa gelirdi bizde.
Neydi babanızın adı?
Yakup Köseoğlu.
Allah rahmet eylesin.
90 yılından sonra aşırı avcılık, teknelerin büyümesi ardı ardına.
Modernleşmesi, bilgisayarlarla, radarlarla.
Modernleşme, radarlar. Evet, ondan sonra zamanla balığın nesli tükenmeye doğru gidiyor yani. Şimdi mesela balıklar o kadar inceldi ki balığın incelmesi ne demek? Bağırıyor artık. Ben üreyemiyorum, büyüyemiyorum diye bağırıyor. Ben pandemi olayında bir şey yaşadım. Onu anlatmak istiyorum. Her bulunduğum, beni çalıştaylara falan davet ediyorlar. Beni bu çok etkiledi. Her bulunduğum çalıştayda anlatıyorum. Belki bir ses getirir. Şu Sarıyer tarafından birisi yazmış denizin üzeri köpük köpük diye. Acaba deprem mi olacak? Malum deprem korkumuz var ya. Ondan sonra kooperatif başkanı sınıf arkadaşım da yok yazdı. O gırgırlardan çıkıyor diye o köpük. Ben de kale almadım. Allah Allah dedim, ben bunca senedir gırgırlarla aynı ortamda yaşıyorum. Herhalde teknoloji değişti. Köpük bir şey çıkıyor. Aradan 15 gün geçti. Gece yarısı yine yasaklı zamanlarda. Martılar nasıl bağırıyor? Avaz avaz. Ben de yine deprem korkusuyla kendimi dışarı attım. Ev zaten hemen denizin önünde. Çıkınca baktım bu boğaz olduğu gibi köpük gözüküyor. Aslında neymiş? Şu kadarcık kıraça yavruları.
Aa,
Sonra neyi öğrendim? Daha önce bu endüstriyel balıkçılar denizin dibini biliyorsunuz.
tarıyorlar.
Santimi santimine ne kadar balık olduğunu görüyor. Ona göre sarıyı alıyor. Şimdi ince balığı saramıyorlar. Neden? Ayıklama imkanları yok. Hani uğraş istiyor. Bir elek sistemi getirmişler. Balığı veriyorlar eleğe, ayırıyor incesini, ölüsünü katliam işte bu. Kıraçaları, ölü kıraça denize diyor. Meğer o işlemi yapmışlar gece. Ben kahroldum, sinirlerim bozuldu. Böyle bir sinir boşalması geldi. Nasıl ağlıyorum? Günah yani, katliam bu nedir böyle?
Acımasızlığa bakar mısınız? Benim işte yıllardır mücadelesini yaptığım şey bu.
Bu nedir?
Biz kıtlığın ne demek olabileceğini, açlıkla nasıl sınanabileceğimizi aslında pandemide fark ettik. Ne yaptı iki ülke? Rusya'da, Ukrayna'da anında sınırı kapattı. Buğdaysız kalabilirdik biz, ekmeksiz kalabilirdik. Bütün dünya kıtlıkla mücadele etmek zorunda kalabilirdi. Tehlikeyi fark ettik ama harekete geçmiyoruz. Bu da bizim trajedimiz, yanlışımız yani. Ağladım diyor bakın. Şu boğazda tekneleri görseniz, kıyıya 10 metre ilerideki endüstriyel balıkçı tekneleri, dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir şey izin verilmez.
Evet. Evet.
Bizde niye bu kadar çok, daha fazla para, daha fazla rant, daha fazla kazanç, daha fazla açgözlülük için niye bu kadar yapılıyor?
Bilmiyorum. Ama bunu engellemek zorundayız. Ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Bir süre almayabilirsiniz. Belki o zaman akılları başlarına gelir. Bilmiyorum. Bu bir çözüm müdür? Ama sizin acınızı anlıyorum ve empati yapabiliyorum.
Evet, ben ivedilikle bu elek sisteminin yasaklanmasını istiyorum. Çünkü pandemi bize ne gösterdi? Yasaklı zamanlarda denize çıkamadığımız zaman balıklar üredi, yavruladı. Bu yavruları biz katledersek, düşünün bir kuzuyu keserseniz koyun olur mu? Aynı düşüncedeyim yani. Ama bu arada namusuyla kanunlara göre çalışan balıkçıları tenzih ediyorum.
Şimdi bu kadar endüstriyel balıkçılık olmasa, senin gibi insanlar çoğalsa, kıyı balıkçılığı boğazın bir güzelliği olarak kalsa, dünya değişir mi?
Denizlerin koruyucusu aslında kıyı balıkçıları, sıfır zarar denize.
Ama bu
Kıyıları bize bıraksalar zaten yumurtlama alanları olur.
kadar endüstriyel balıkçılığın olduğu, bu kadar fütursuzca ve acımasızca avlanmanın olduğu boğazda balığı çok pahalı yiyoruz zaten. Balık lüks. Kaç kişi restorana gidip de doyasıya balık yiyebiliyordur? Zaten her yerde astronomik fiyatlar. Bu nasıl oluyor peki?
İşte mazot fiyatları da etkiliyor. Bir de halin düşünün Sarıyer'de oluşu varken ta Gürpınar'da o nakliye paraları hep balığın fiyatlarını etkiliyor.
Peki hayal midir senin gibi kıyı balıkçılığı yapan insanların çoğalması, eskiden olduğu gibi avlanma biçimimizi, tüketme biçimimizi ve beklentilerimizi biraz daha değiştirsek mümkün mü?
Vallahi çok zor gözüküyor.
Çok zor değil mi? Hayal.
<laughs> Ben bile yıllarca şurada hep babam hep kürekli sandalla giderdi. Kayınpederim de makineli sandalla. Hatta bu tekneyi bana kayınpederim hediye aldı. Ben gizlice saklandım, onunla balığa gittim. Yeteneğimi görünce aferin kızım sen 10 tane adama bedelsin dedi. <laughs> Bana bu tekneyi aldı. Şimdi tekne o kadar yaşlı ki şimdi bana diyorlar ki elinden çıkar yenisini al.
Demek ki senin harcınmış.
Kıyamıyorum babamın hediyesi diye. Şimdi bu balıkların ayıklamasını bana babam elletmezdi baba koruyuculuğuyla. Kayınpederim öğretti. Madem ki sen balıkçılık yapıyorsun bunu da öğren dedi. Trakonya, iskorpiti ayıklayınca bana güven geldi. Ondan sonra tam hakiki balıkçı oldum. 50 yıldır da bu işi yapıyorum.
Denizlerin sana öğrettiği en önemli şey ne diye sorsam ne cevap verirsin? Denizlerden en çok neyi öğrendin Necla ablacığım?
Mücadele ruhu, paylaşım, doğa sevgisi.
Soyu tükenmek üzere olan bir balığı ne dedim biraz önce? Teknenin altına koyuyorum ki martı kapmasın diye.
Evet, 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 evet. Evet.
Kurtardığında hissettiğin duygu ne?
Evet, şimdi ben çocukluğumdan beri öyle, babam yazık tekir balıklarını tutardı iri iri şu büyük limanda. Canlılarını ayıklarken canlılarını kovaya koyardım ölmesin diye. Sonra çaktırmadan öpüp denize bırakırdım. <laughs> Kurtulsun diye çocukluk şeyiyle. Şu anda maalesef çok üzülüyorum. Her yerde satışta kırlangıç yavruları var, çok bol. Kırlangıç da çok nadide bir hayvan. Epeycedir hiç yoktu. Binde bir takılır ağlara. Dolu yavrular. Gördünüz, bize de takıldı.
Burada vardı bir tane.
Hemen canlıyken makarayı durdurup denize atıyorum ki yaşama şansı verir.
Burada denize atmak istediğim bir balık da vardı.
Şimdi bir de kıraçayı ayırdım ben şimdi. Bu kıraçaları da normalde siz atın.
Yaşıyor mu hala? Ah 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 ah.
Normalde bunları bizim ağlara vurmaz. Gözü açık bakın geçer. Bu iri göz, iri göze vurur.
Yani şu...
Bakın geçer gider.
Tabii tabii tabii. Ben aynen Necla ablanın yaptığı gibi bunu böyle öpüyorum ve denize atıyorum ki bu
Bir şey bizim iş. Denize atıyoruz. <laughs> Öpüp denize atıyoruz. Ama kuşlar yemesin diye yakına atıyoruz.
olsun, ben çevrede onu korurum şimdi.
Martı yer bu sefer.
Hoşça kal.
Martı yemesin.
İşte özgürce gitti. Ben bu topraklara nezaketin geri gelmesini çok istiyorum. Ben bu topraklara tekrar eski dayanışma ruhunun geri gelmesini çok istiyorum. Yıllardır tarım programı yaparım. Beni bilirsiniz. Yani bastığım her toprakta gördüğüm her üreticinin bir hikayesi vardı. Ama ortaklaşa hikaye tek bir noktada birleşti. Hep hakkının yendiğinden, hakkını alamadığından, alın terinin karşılığını bulamadığından bahsetti üretici. Ama arkada büyük şirketler vardı. Çok büyük üretimler yapan şirketler. Onlar küçük üreticiyi ezdi, yok etti. Seslerinin duyulmasını engelledi. Ve en sonunda biz bedelini gıda enflasyonuyla ödüyoruz. Çünkü artık toplumda çiftçi %7'ye kadar düşmüş durumda. %7. Ve denizler, balıklarımız, hele boğazdaki balıklar 300'e yakın balık çeşidi varken sadece son teknolojik gelişmelerle 30 yıl içinde neredeyse %80'ini kaybettik. Türler yaşam alanı bulamadılar. Hala avlanıyoruz. Hala bitmez zannettiğimiz denizleri sömürüyoruz, yok ediyoruz. Denetim az, maalesef yasalar yetersiz.
Ve kaçak balıkçılar her yerde. O tekneler hayatımızın içinde. Geleceğimizi teker teker mahvediyor. Türler yok olurken, topraklarımız elden giderken, üreticinin sesini artık kimse duymazken istediğim tek şey var. Nezaket, adalet bu topraklara yeniden gelsin. Bu ülkede üretene saygı duyulacak günleri, baş tacı edeceğimiz günleri çok özledim. Onun için programları yapmaya devam edeceğim. Üreticinin sesini, kadının sesini, kadının üretkenliğini ve kadının merhametini. Anadolu'nun bereketi kadının baş tacı edilmesiyle daha muhteşem bir şekle bürünüyor. Ben de bunun takipçisi olacağım. Ben Cem Seymen, ekip arkadaşlarımla beraber güzel bir gün geçirdik. İstanbul Boğazı'ndan herkese mutlu hafta sonları.
Kadınüreticiden.com Toprak Anadan'ı sundu.